Arkadaşlar merhaba, ben Şevval Burkankulu. Birkaç gün önce sizlere e, yani on sorudan oluşan bir T Y T denemesi P D F'i hediye etmiştim. Kendim yazmıştım soruları. Şimdi o soruların çözümlerini çekmeye çalışacağım. Yani bir hatam olursa affınıza sığınırım. Yani ben de sizin gibi geçen sene sınava girmiş bir öğrenciyim. Umarım güzel bir şekilde anlatabilirim ve size gerçekten faydası olur. Amaç da buydu çünkü. Ee, yazıcımın da kusuruna bakmayın. Gerçekten de yani kartuşu bitmiş. Sokağa çıkma yasağı olduğu için de dışarı çıkamıyorum. Bu yüzden de e, hafta içerisinde de vizem olduğu için hani ertelemek istemiyorum çözümü çekmeyi. Bir an önce izleyin istiyorum. Hemen birinci soruyla başlayayım ben. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde üzerine sözcüğü adının anlamına gelecek şekilde kullanılmıştır? Sense eight dizisinin son bölümünün üzerine başka final tanımam. Gerçekten de tanımam. Yani bir şeyi karşılaştırmak üzere işte onun üstüne başka final tanımam demiş. Adının anlamına gelecek şekilde kullanılmamış. Bu iki saattir yaptığımız dedikodunun üzerine bir patlamış mısır iyi gider. Yani biz dedikoduyu yaptık. Ondan sonra bir de patlamış mısır yemek istiyoruz. Onun iyi gideceğini düşünüyoruz. Burada da sonrasındaki zamanı anlatacak şekilde kullanılmış. Beceriksizliğimden dolayı yine kahveyi masanın üzerine döktüm. Yani bir nesnenin üst kısmından bahsediyoruz. Yeni aldığımız yat eşimin üzerine kayıtlı. Vay, gerçekten havalı bir cümle. Yani eşimin adına kayıtlı, onun namına kayıtlı. Cevabımız bizim D şıkkı oluyor. E şıkkında da son günlerde duvarlar üzerine geliyor gibi hissetmekten kendini alıkoyamıyordu. Yani hepimiz sanırım böyleyizdir. Yani ona doğru geliyor gibi hissediyormuş. Adın anlamında kullanılmamış. Hemen ikinci soruyla okuyabileceksek geçelim. Hangisi sadece özne ve yüklemden oluşmuştur? Zamanla bu kabusların geçeceğini umutla bekliyordum. Arkadaşlar bekliyordum yüklem. Neyi bekliyordum? Zamanla bu kabusların geçeceğini. Nesne. Nasıl bekliyordum? Umutla bekliyordum. Bu da bizim zarf tümlecimiz oluyor. Yani öznenin olmadığı sadece nesne zarf tümlecinden ve yüklemden oluşan bir cümleden bahsediyoruz. Sevdiğim insanların yalan söylemesinden daha kötü bir şey olduğunu sanmıyorum. Kim sanmıyor? Ben sanmıyorum. Gizli özne var. Ben neyi sanmıyorum? Yüklem dedim. Sevdiğim insanların yalan söylemesinden daha kötü bir şey olduğunu. Burada upuzun bir nesnemiz var ve B şıkkını eledik. Burada her ne kadar gözükmese de bir virgülümüz var. Bir Başkadır aslında iki bin on dokuzda çekilse de iki bin yirminin sonlarında ancak yayına girebilen bir dizidir. Arkadaşlar e, dizidir bir isim ve isim cümlelerinde biz gerçekten de çoğunlukla özne ve yüklemden oluştuğunun farkına varmışızdır. Genellikle hep yani bu özne mi nesne mi diye karıştırılır. Bu bir özne arkadaşlar. Aslında iki bin on dokuzda çekilse de iki bin yirminin sonlarında ancak yeni girebilen bir dizilerin tamamı yüklem oluyor. Ne peki bu? Bir başkadır. Öznemiz bizim. Cevabımız C şıkkından oluştu. Şu şekilde de ikiye ayırabiliriz. Ee, Mira son senesinde okula gidememekten bıkmıştı. Mira geçen seneki sen bensin gerçekten de. Neyden bıkmıştı? Son senesinde okula gidememekten. Burada bir dolaylı tümlecimiz var. Kim bıkmıştı? Mira bıkmıştı. Öznemiz. Burçin Terzioğlu'nun rollerinin kaderinin neden hep aynı olduğunu sorgulamaktayım. Gerçekten de kadını her finalde öldürmek zorunda mısınız? Kim sorguluyor? Ben sorguluyorum. Neyi sorgulamaktayım? Burçin Terzioğlu'nun rollerinin kaderinin neden hep aynı olduğunu. Burada da gene bir nesne yüklem. Şimdi üçüncü soruya geçelim. Hemen çok fazla bununla vaktinizi de almak istemiyorum bu soruda. Yapılan kazı çalışmalarında Göbekli Tepe'de yeni yazıtlar bulundu ve bunları çevirmek için bir grup kuruldu. Bir gazete metninden alınan bu olayda aşağıdaki tarih bilimlerinin hangilerinden faydalanılmıştır? Arkadaşlar kazı çalışmalarını görünce direkt şıklarda arkeoloji arayın. Baktım B'de yok, C'de yok, A, D, E kaldı. Yeni yazıtlar bulundu. Yazıt bilimi hangisi? Epigrafya. Epigrafya A'da yok, E'de de yok. Cevap D olaraktan çıktı. Çevirmek için bir grup kurulmuş. Arkadaşlar filoloji dil bilimi, paleografi de yazı bilimi. Hatta hemen şu şekilde bize dokuzuncu sınıfta öğretmenimizin verdiği şeyi göstereyim. Bunu S S alabilirsiniz ve bir şekilde panonuz varsa ya da duvarınıza bir şekilde bantlayaraktan asın. Aklınızda bulunsun. Birkaç kez okuyunca zaten aklınızda kazınacaktır. Bu şekilde gösterdikten sonra da dördüncü soruya geleyim. Gerçekten dördüncü soruyu yazması ve kontrol etmesi gerçekten en zor soruydu diyebilirim. Çünkü anlaşılan kimse coğrafya bilmiyor. Umarım güzel bir şekilde anlatabilirim. Ee, burada iki tane merkezin gölge yönleri verilmiş ve diyor ki hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar burayı asla yuvarlığa benzemeyecek bir yuvarlak çizmeye çalışayım. Ve şöyle bir ekvator çizgisi çektim. <laughs> Bu da bizim dönencelerimizin gösteren yer olsun. Şimdi arkadaşlar birinci merkezin gölge yönü her bizim özel tarihimizde güneye düşmüş. Yani bu arkadaş bizim güneyimizde kalıyor. Ekvatorumuzun. İkinci merkeze bakıyorum. Bir güney, bu kuzey, bir güney. Yani bu ancak dönenceler arasında olabilir. Çünkü dönenceler arasındaki yerlere, yani burada da dönencemiz olduğunu düşünürsek bu alanlarda gölge yönü ya kuzeyde oluyor bazen ya da güneyde oluyor. Yani bizim ikinci merkezimiz ya burada ya burada bir yerde olacak. Peki hangi ekvatorun hangi kısmında kalıyor? Hemen baktım yirmi üç Eylül'de özel ekinoks tarihimizde bizim güneye düşmüş. Yani bizim ikinci merkezimizde tıpkı birincisi gibi güneyde kalacak. Ve hemen A şıkkına geliyorum. Bir nolu merkez Magellan Boğazı'nın bulunduğu yarımkürededir.
Arkadaşlar neden direkt ekvatorun güneyindedir yazmadım? Magellan Boğazı'nda nerede bulunduğunu şıklardan öğrenin istedim. Buradan göremeyeceksiniz ama Magellan Boğazı Şili'de bulunan bir boğazdır arkadaşlar. Burada bir yerde kalıyor. Aklınızda bulunsun çünkü boğazlar gerçekten çok çıkabilecek bir coğrafya konusu haritalarda özellikle. Yani Magellan Boğazı güneydeyse ve bizim bir nolu merkezimizde güneydeyse A şıkkımız bizim doğru oldu. Hemen e, yerleştirme yapayım haritada, daha rahat göreceksinizdir. Birincisi dönerciler dışında ekvatorda bir yerde, yani burada bir yerdeyse. İkincisine biz döneceği arasında dedik, güneyde dedik, burada. Bir nolu merkez güneş ışınlarını daha iyi açıyla alır. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bizim bildiğiniz gibi ekvatorumuz sıcaklık ortalamasının en yüksek olduğu yer. Neden? Çünkü güneş ışınları çok dik bir şekilde geliyor. Enerjisi çok yüksek bir şekilde geliyor. Ama ekvatordan uzaklaştıkça daha eğik bir açıyla geliyor bu güneş ışınları bize. Bir nolu merkez güneş ışınlarını daha eğik bir açıyla alır. Gerçekten de bakın iki ekvatora daha yakın, yani daha dik alacak ama ikiden uzaklaştıkça daha da eğik gelmeye başlayacak. O yüzden bizim B şıkkımız da gitti. İki nolu merkezde yer çekimi kuvveti bir nolu merkeze göre daha azdır. Arkadaşlar yer çekimi kuvvetinin en fazla olduğu noktalar tabii ki de kutuplar. Çünkü bildiğiniz gibi bizim dünyamız yuvarlak değil, geoid, yani kutuplardan baskın. Kutuplardan baskın olduğu için de yani dünyanın merkezine daha yakın oluyor kutuplar. Bu yüzden de yer çekimi daha fazla oluyor kutuplarda. İki nolu merkezde kutuplardan daha uzakta olduğu için yer çekimi daha az olmak zorunda. Bir nolu merkezde sıcaklık ortalaması daha fazladır. Hayır. Bir nolu merkez kutuplara daha yakınken iki ekvatora daha yakın. Yani bunun olması imkansız. Ama E'yi de anlatmak istiyorum ben. İki nolu merkezin güneş ışınlarını tutma oranı daha azdır. Arkadaşlar bu şimdi çok ilginç bir örnekte bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu hani filmlerde klişe var ya, işte elmaya böyle bıçak atıyorlar falan. Siz eğer elmanızı dik bir şekilde bıçağı atarsanız o bıçak elmayı girer ve elmadan çıkar. Yani çıkmasa bile en azından ucu hani bir tarafından gelirse diğer tarafından muhakkak çıkar. Çünkü enerjisi çok yüksek bir şekilde, dimdik bir şekilde siz ona bir bıçak fırlattınız. Ama siz diyelim ki o bıçağı önce yere attınız, yerden onun sekmesini sağladınız. O bıçak girer, saplanır elmaya ama asla çıkmaz. Yani çünkü çok düşük bir enerjiyle gitti. Yani ilk bir şekilde gitti elmaya. Aynı şekilde de iki nolu yere, daha doğrusu hatta ekvatora çok dik bir şekilde geliyor bu güneş ışınları. O kadar enerjisi yüksek ki girdiği gibi çıkıyor. Ekvator bu ışınları tutamıyor. Ama kutuplara öyle mi? Daha eğik bir şekilde geliyor ve bu yüzden de güneş ışınlarını tutma oranı çok daha fazla oluyor.
İki nolu merkezin güneş ışınlarını tutma oranı daha azdır. Evet, çünkü çok dik geldi. Enerjisi çok yüksek. Tutamadı. Direkt çıktı gitti bu güneş ışınları. Ve dördüncü sorumuzun cevabı da D oldu. Geldik beşinci soru olan felsefe sorusuna. İnsan ahlaki davranışlarında özgür değildir. Bu determinizmin ilkesi. İnsanın ahlaki davranışlarını kısıtlayan herhangi bir şey yoktur. İndeterminizmin ilkesi. İnsan özgürlüğü kendi başına elde edilebilir bir olgudur da otodeterminizmi açıklıyor. Bu soru aslında genellikle ya bu şekilde gelir ya da bir örnek verir işte. Bir insan yolda yürüyordu ve birden hayatta hiçbir şeyin özgürlüğün olmadığını anladı. Kendi hayatını kontrol edemediğinin farkına vardı. Ne oldu? Determinizmle ilgili bir olay yaşamış oldu bu çocuk. Bir de ek olaraktan bunlara fatalizm yani kadercilik var. Kaderciliğin de anlattığı şey insanın alın yazısının belli olduğu, ne yaparsa yapsın kaderini değiştiremeyeceğini anlatan da bir olgu vardır. E, felsefeyle ilgilenmediğim için neden bu determinizm, neden bu indeterminizm dersem yanıltmış olurum sizi. Ama dediğim gibi yani felsefeden gelebilecek soru bunlardan olabilir. Ben geçen sene çok fazla bu tip soru gördüğümü hatırlıyorum. Cevabımız C şıkkı oldu. Altıncı soruya gelelim. Sedef din kültürü ve edebiyat sınavı için Allah'ın sıfatlarına çalışıyor ve defterine anlamlarla ilgili bazı notlar alıyor. Bu notlar Allah'ın varlığının sonu yok demektir. Yani bizim C şıkkımız burada var. Varlığı kendi zatının gereğidir. Var olmak için bir yaratıcıya, bir başka şeye muhtaç değildir. Halbuki bütün varlıklar var olabilmek, varlığını devam ettirebilmek için çok şeylere muhtaçtır. Burada da bizim D şıkkımızın anlamını görmüş bulunmaktayız. Allah'ın varlığının başlangıcı yok demektir. Bu da bizim B şıkkımızı gösteriyor. Allah'ın varlığından söz etmektedir. Onun varlığının ezeli olduğuna denir. Yani Allah'ın var olduğunu, sonu gelmeyeceğini anlatan da bizim vücut sıfatı olan E şıkkı. Peki muhalefetün lil havadisinin anlamı ne? Ee, sonradan vücut bulan varlıklara benzemediğini anlatıyor. Cevabımız A oldu. Şimdi geldik e, merhamet izlediğimi belli etmemeliyim şeklinde büyük ihtimal yazdığım bir soruya. Yazıcımız çok kötü olduğu için e, neredeyse okunmuyor ama zaten P D F'ten e, hatırlıyorsunuzdur. Burada Sermet Karayel doğum günü yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz yetmiş yazıyor. Şöyle bin dokuz yüz yetmiş. Burada da bin dokuz yüz yetmiş dört yazıyor. Zaten buradaki doğum günü her ne kadar benim doğum günüm de olsa çok önemli bir tarih değil. Sermet Karayel ve Deniz Tunalı Karayel'in doğum tarihleri verilmiş. Yukarıda Kuzey'in anne babasının doğum tarihleri verilmiştir diyor. Bize öncüler vermiş ve bu mükemmel ikilinin oğlu şu an kaç yaşındadır diyor. Şimdi fark ettiyseniz Sermet Karayel bin dokuz yüz yetmişte doğmuş, Deniz Tunalı bin dokuz yüz yetmiş dörtte doğmuş. Yani bu Sermet'i biz şu an A yaşında dersek Deniz ondan A eksi dört yaşında olacak. Kuzey'in yaşıyla ilgili hiçbir bilgi yok şu an. X dedim o yüzden. altı yıl önce Deniz'in yaşı oğlunun yaşının dört katının sekiz eksiğidir. Şimdi bu sorudaki kilit nokta Bu kadının şu an yaşı A eksi dörttü ya, altı yıl önce diyor ve siz ondan altı çıkarmayı unutmamalısınız. Aynı şekilde gerçekten de yaş problemlerinin en çok takılan kısmı olan bir kısımdan altı yıl önce çıkartıyoruz ama genellikle diğer kısımdan çıkartmayı unutuyoruz. Kuzey'in yaşından da altı yılı çıkarttığımızda hemen dört katının sekiz eksiğini aldık. Buradan elimize gelen denklem dört x eksi otuz iki oldu. A'yı yalnız bırakmak istiyorum çünkü burada da bir A bilgisi var. Benim buradan çıkan A eşittir dört x eksi yirmi iki oldu. Bir de baba ile oğlun denklemine bakalım. üç yıl önce Sermet'in yaşı oğlunun yaşının üç katının iki fazlasıdır diyor. A eksi üç diye ekledim. Hemen e, kuzeyden de eksi üç çıkarttıktan sonra ne diyor? Oğlunun yaşının üç katının iki fazlasıdır. Buradan da gelen denklem bana üç x eksi dokuz artı ikiden yedi geldi. Bu üçü buraya attım. A buradan tekrar koymama gerek yoktu. Neyse üçü buraya attım. Eksi dört geldi. Yani iki tane denklem buldum. Bunları birbirine eşitleyebilirim. Neymiş yani? dört x eksi yirmi iki üç x eksi dörde eşitmiş. Bunu buraya attım. Bunu buraya attım. X eşittir on sekiz buldum. Siz eğer ilk başta denizden altı yıl çıkarttıktan sonra kuzeyden altı yaş çıkarmış olmasaydınız cevabı üç bulacaktınız büyük ihtimal. O yüzden de lütfen yaş problemlerinde birinden işte altı yıl önce çıkarmak, altı yıl sonra eklemeyi unutmayın diyerekten fen bilgi sorularına geçiyorum. Arkadaşlar şimdi geldik fen sorularına. E, fizikte dalgalar sorusu seçmemin sebebi ben gerçekten su dalgalarıyla ilgili hiçbir şey çalışmamıştım. Sadece bir tane denememde çıkan soruyu arkadaşıma Dilruba'ya sorduktan sonra gerçekten hani algılarım açıldı ve karşıma çıkan her türlü bu tip su dalgası sorusunu yapabilir hale geldim. O yüzden de size sadece bir formül verip ufak bir açıklamada bulunacağım. Ondan sonra umarım siz de her türlü e, su dalgası sorusunu yapabiliyor hale geleceksiniz. Sayısal veriler kullanılmadığı sürece. Özdeş dalga leğenlerinde oluşturan dalgalar üstten görünümü verilmiş. Burada dalga oluşturucular var ve de Z ve X ortamlarında dalgalar oluşuyor. Arkadaşlar özdeş dalga leğenleri diyorsa hız daima aynıdır. Özdeş lafını gördüğünüzde dalga leğenleri konusunda daima hız aynı diyeceksiniz ve üçün bulunduğu şıkları direkt eleyeceksiniz. Bunun formülü de V eşittir dalga boyu çarpı frekans, hız, dalga boyu ve frekans. Şimdi diyelim ki bu ortamların hızları aynı ya, buna biz on dedik.
Baktım bunun dalga boyu daha büyük, bunun dalga boyu daha az. Yani bunun dalga boyuna beş dersek buna da iki diyelim. Bakın bunun beş, e bunun frekansı iki oldu. Bunun da şeyi aynıydı, hızı aynıydı. Dalga boyuna iki dedik, frekansı beş. E bakın sayısal işlemde de gördüğümüz gibi ne olursa olsun hızları aynı olduğu için birinin de dalga boyu farklı olduğunu gözlemlediğimiz için frekansı da illaki farklı olacak. Çünkü aynı şeye eşitlememiz gerekiyor. Yani biz bunların ikisinin de farklı olduğunu anladık. Peki bu tip sorular sizin karşınıza başka nasıl gelebilir? Mesela aynı bu şekilde verir ve der ki bunların ikisinin frekansını aynı yapmak için işte neler yapabiliriz? Ya da özdeş dalga leğenleri demez. E, hızları farklı mı nasıl anlarız der. Ya da bu şekilde verir işte. Şu şekilde de ortamları mesela bir diyelim, iki diyelim, üç diyelim. E, kaynak da buradan, yani bu şekilde oluşuyor dalgamız. Size bunun hızını sorar. Arkadaşlar derinlik ne kadar artarsa hızı da o kadar artıyor. Yani bizim e, V ikimiz V üçten büyük. O da bizim V birimizden daha büyük. Şimdi gelelim kimya sorumuza. Hemen şöyle bir ortam çizmek istiyorum. Sanki düşünün burası Muğla, burası Ağrı. Ee, zaten artık alışmışsınızdır saf suyun yüz derecede kaynadığına, saf etil alkolün de yüz dereceden daha az bir sıcaklıkta kaynadığına. Şimdi diyor ki hepsinin sıcaklığı aynı bölgelerde. Sadece yükseklikleri farklı. Bildiğiniz gibi Ağrı çok yüksekken Muğla daha deniz seviyesinde bir yer. Şimdi buna bir diyelim, buna iki diyelim, buna üç diyelim. bir burada, iki burada, üç de burada. Şimdi arkadaşlar buradan bizim anlayacağımız şey, hemen ben kaynama noktalarını açıklamak istiyorum ilk önce. Saf suyun bildiğiniz gibi kaynama noktası daha fazla. Çünkü yüz derecede kaynıyor. Ve bildiğiniz gibi basınç aşağılarda çok fazlayken yukarıda çok az. Yani basınç az olduğunda da tabii ki daha kolay kaynayacak bu arkadaş. Onun üstüne gelen bir kuvvet yok. Onu yoran bir şey yok. Hemencecik kaynar. Onu durduran ne var ki? Ama burada basınç çok fazla. Ona karşı bir dış kuvvet var ve kaynaması çok daha zor olacak. E zaten saf suyun kaynama noktası çok yüksekti. O zaman her halükarda bu tabloda kaynama noktası birincinin daha fazladır diyebiliriz. Sonradan etil alkolleri karşılaştırmak istiyorum. Aynı şekilde dediğim gibi üç Ağrı'da aynı madde ama basıncın daha az olduğu bir yerde kaynamaya çalışacak. O yüzden mesela bu yetmiş sekiz derecede kaynıyorsa bu yetmiş dört derecede kaynıyor gibi bir sayısal bir şey kafamızdan uydurabiliriz. Ve kaynama noktalarımız bizim bir büyüktür, iki büyüktür, üç olacak ve iki doğru olacak.
Şimdi viskozite neydi? Ee, akmaya karşı sıvının gösterdiği dirençti. E zaten e, bir şeyin kaynama noktası yüksekse onun zaten direnci çok yüksektir diyebiliriz. Mesela nasıl balı hatırlarsak saf sudan daha yüksek bir viskozitesi olduğunu, alkolü bildiğiniz gibi nasıl akıcı, yani kolonyalardan aklınıza getirmeye çalışın. Aynı şekilde viskozite denklemi de aslında kaynama noktasıyla birebir aynı olacak. Yani birin ikiye eşit olması imkansız. Bir kere zaten iki farklı maddeden bahsediyoruz. Aynı yerler, sıcaklıkları aynı ama maddeler farklı. Nasıl viskoziteler aynı olsun ki? Yani ikinci kesinlikle yanlış. Buhar basınçları arkadaşlar, buhar basıncı dış basıncına bağlı değil ve bu onu asla etkilemiş. Yani yukarıdaymış, aşağıdaymış hiç umurunda değil buhar basıncın. Onu etkileyen şeylerden bir tanesi maddenin ne olduğudur. E şimdi baktık. Burada su var. Burada alkol var. Burada da alkol var. Ee, dediğimiz gibi dış basınca bağlı değilse ve bu ikisi alkol ise hani Muğla demiş, Ağrı demiş bizi bağlamaz. Ne deriz biz? iki ve üçün buhar basıncı eşittir. Peki birden büyük mü az mı? Şimdi şöyle bir de denklemimiz var. Buhar basıncı kaynama noktasıyla ters orantılı. Yani kaynama noktası artan bir şeyin buhar basıncı daha azalıyor. E bizim kaynama noktamız birin hepsinden daha fazlaysa yani bizim iki ve üçümüzün buhar basıncı da birden daha fazladır. Yani bizim üçüncü denklemimiz de doğru. Ve cevabımız bu yüzden C şıkkı oluyor. Ee, evet arkadaşlar, son soruya geldik. Biyoloji sorusunda omurgalıların sahip olduğu özelliklerden hangileri omurgasızlarda da görülür demiş. Kanatlara sahip olma omurgalılarda bildiğiniz gibi kuşlarda ya da memelilerden yarasalarda kanatlar var. Yani omurgasızlara baktığımızda da böceklerde kanat mevcut. O yüzden birinci doğru. Böbrek yoluyla boşaltım yapma hayır, hiçbir e, omurgasında böbrek yok. Başkalaşım geçirme omurgalılarda iki yaşamlarda, kurbağalarda bizim en çok bildiğimiz örnek. Başkalaşım geçirme var ve aynı şekilde böceklerde de bu mevcuttur. Sıcakkanlı olma tüm omurgasızlar arkadaşlar soğukkanlı. O yüzden de dördü de eledik. Bizim cevabımız bir ve üç Edirne şıkkı olacak. Umarım faydalı olmuştur. Gerçekten de hani uzun sürdü yani on tane sorunun bu kadar zaman alacağını tahmin etmemiştim. Birazcık gerginim açıkçası. Umarım bir tane bilgi de olsa bir şey katabilmişimdir size. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan iyi seneler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.